Şimdi bir düşünelim. İnsanlık tarihinin en eski sanat eseriyle belki de en karmaşık romanı arasında ne gibi bir bağ olabilir ki? Biri tam on yedi bin yıl önce bir mağaranın duvarına çizilmiş. Diğeri ise bundan sadece yüz yıl önce kağıda dökülmüş. Ama inanın bana bu iki eser aslında aynı hikayeyi anlatıyor. Neyin hikayesi mi? İnsanın gerçekliği anlama ve yakalama mücadelesinin. İşte şimdi mağaranın derinliklerinden bilincin labirentlerine uzanan bu inanılmaz yolculuğa çıkıyoruz. Yani on yedi bin yıllık bir resim ve yüz yıllık bir roman. Bunları birleştiren şey ne olabilir? Düşünsenize, bir yanda meşale ışığı altında mağara duvarına bizonlar çizen bir taş devri sanatçısı, diğer yanda Dublin'in sisli sokaklarında bir insan zihninin en ince ayrıntısına kadar haritasını çıkaran modern bir romancı. İlk bakışta tamamen alakasız görünüyor, değil mi? Ama işte aralarındaki o binlerce yıla rağmen belki de ikisini de harekete geçiren şey aynı temel dürtüydü. Hadi o zaman ilk durağımıza gidelim. Fransa'daki meşhur Lascaux mağarası. Yalnız burayı öyle sıradan bir mağara gibi düşünmeyin. Burası adeta insanlığın ilk tuvali, bilincin ve sanatın ilk defa taşa kazındığı o büyülü yerlerden biri. Tam on yedi bin yıl. Şöyle bir durup bu rakamı düşünelim mi? Piramitlerin inşa edilmesine daha binlerce yıl var. Yazı henüz icat edilmemiş. Bildiğimiz o büyük medeniyetlerin hiçbiri daha hayal bile edilmemiş. İşte tam o zamanlarda atalarımız o titrek meşale ışıklarının altında, mağaraların o zifiri karanlık derinliklerinde bu inanılmaz başyapıtları yaratıyorlardı. Bu mağaranın keşfedilme hikayesi bile başlı başına bir macera filmi gibi. Yıl bin dokuz yüz kırk. Köpeklerini alayan dört tane çocuk tesadüfen bir çukura düşüyor ve bir anda kendilerini tam on yedi bin senedir mühürlenmiş adeta bir zaman kapsülünün içinde buluyorlar. Gözlerinin alıştığı şeyse inanılmaz. Duvarlar bin beş yüzden fazla hayvan figürüyle dolu. Yani sanki tarih öncesi dönemin Sistina Şapeli'ne girmiş gibiler. Fakat burada gerçekten çok tuhaf bir durum var. Bu resimler hani mağaranın girişinde kolayca görülebilecek yerlerde falan değil. Tam tersine ulaşması en zor, en karanlık, hatta en tehlikeli dehlizlerde. Şimdi insan soruyor, neden bir sanatçı eserini neredeyse kimsenin göremeyeceği bir yere yapsın ki? İşte cevap tam da bu soruda gizli. Çünkü bu basit bir dekorasyon değildi. Anlaşılan o ki, tarih öncesi insanlar için sanat, dünyayı şekillendirebilecek sihirli bir güçtü. En yaygın teoriye göre bu resimler aslında av ritüellerinin bir parçasıydı. Yani şöyle bir inanç vardı. Eğer bir bizonu duvara çizersen, gerçek hayatta da o bizonun üzerinde bir tür kontrol sahibi olursun. Hatta belki de bu çizimlerin av hayvanlarının popülasyonunu sihirli bir şekilde arttırdığına inanıyorlardı. Bakın bu çok önemli. Bu sadece gerçekliği resmetmek değil, onu kontrol etme arzusuydu.
Kullandıkları sanatsal teknikler ise gerçekten zamanının çok ötesinde. Bugün bükülmüş perspektif dediğimiz bir yöntem kullanmışlar. Ne demek bu? Yani bir hayvanı sadece gördükleri gibi tek bir açıdan çizmiyorlar, onun bütün halini, adeta özünü yansıtmak istiyorlar. Mesela bir boğanın kafasını profilden çizerken boynuzlarını sanki tam karşıdan bakıyormuşuz gibi çiziyorlar. Neden? Çünkü onlar için önemli olan şey fotoğrafik bir gerçeklik değil. Asıl amaç o hayvanın gücünü, varlığını, her şeyini tam olarak yansıtmak. Bu gerçekliği çok daha derin bir seviyede yakalama çabasıydı. Yalnız bu inanılmaz keşfin modern dünyayla buluşması ne yazık ki biraz trajik olmuş. bin dokuz yüz kırk sekizde mağara halka açılıyor ve olan oluyor. Günde binden fazla insanın nefesi, vücut ısısı, dışarıdan getirdikleri mikroplar, bütün bunlar on yedi bin yıllık o hassas dengeyi alt üst ediyor. Resimler solmaya, duvarlarda küf ve mantar oluşmaya başlıyor ve sonunda bin dokuz yüz altmış üçte çok acı bir karar alınıyor. Mağara, sanatı biz insanlardan korumak için sonsuza dek kapatılıyor. Bugün ziyaret edebildiğimiz yer aslında onun birebir kopyası. Peki, şimdi zaman makinesini atlıyoruz ve tam on yedi bin yıl ileriye, yirminci yüzyıl Dublin'ine ışınlanıyoruz. Bu defa tuvalimiz bir mağara duvarı değil, çok daha karmaşık bir yer, insan zihninin ta kendisi. Karşınızda edebiyatın bütün kurallarını altüst eden o başyapıt, James Joyce'ın Ulysses'i. Joyce'un ortaya attığı fikir o dönem için inanılmaz derecede cüretkardı. Ne yaptı biliyor musunuz? Gitti, Homeros'un o efsanevi Odysseio destanını aldı ve tamamını bin dokuz yüz dört yılının Dublin'inde geçen tek bir güne sığdırdı. Yani antik dünyanın o büyük kahramanı Odysseus, yirminci yüzyılda sıradan bir adamın bedeninde yeniden doğacaktı. Ve işte karşınızda o modern Odysseus Leopold Bloom. Ama o bir kral değil, bir savaşçı hiç değil. Dublin sokaklarında dolanıp duran sıradan bir reklam satıcısı. Onun savaşı mitolojik canavarlarla falan değil, gündelik hayatın sıkıcılığıyla, sıradanlığıyla. Onun kahramanlığı da kılıcında değil. Karşılaştığı neredeyse herkese gösterdiği o basit nezakette, o şefkatte saklı. İşte Joyce'la birlikte kahramanlık kavramı da değişiyor. Artık bir insanın zihninin ve kalbinin derinliklerinde aranmaya başlıyor. Ama Joyce'un yaptığı asıl devrim, bilinç akışı dediğimiz teknikti. Hatırlayın, Lascaux sanatçıları bir hayvanın özünü bükülmüş perspektifle yakalamaya çalışıyordu ya, işte Joyce da tam olarak aynısını bir insanın iç gerçekliği için yapmak istedi. Peki bunu nasıl başardı? Bir karakterin düşüncelerini hiç filtrelemeden, mantıksal bir sıraya falan koymadan, tüm o atlamalarıyla, tutarsızlıklarıyla, anılarıyla, kısacası düşüncelerin zihnimizde aktığı o kaotik ve ham haliyle olduğu gibi kağıda döktü. Bu tekniğin mutlak zirveye ulaştığı yer, romanın en sonundaki Molly Bloom'un o meşhur monoloğudur. Ekranda gördüğünüz alıntı o bölümden sadece minicik bir parça. Neredeyse hiç noktalama işareti yok, düşünceler adeta bir nehir gibi akıyor. Bu belki de edebiyat tarihindeki insan zihninin en saf, en lirik portrelerinden biridir.
Peki bu monoloğun uzunluğu hakkında bir fikriniz var mı? Tam yirmi dört bin kelimeden fazla. Yani neredeyse kendi başına kısa bir roman gibi. Ama şimdi sıkı durun. Tüm bu yirmi dört bin kelimeden fazla metin sadece ve sadece sekiz cümleden oluşuyor. Evet, yanlış duymadınız. sekiz tane cümle. Joyce, bir zihnin içindeki o kesintisiz akışı yakalayabilmek için dilin ve anlatının sınırlarını işte bu kadar, bu kadar zorlamıştı. Peki, bir yanda on yedi bin yıllık bir mağara resmi, diğer yanda yirminci yüzyıldan bir roman. Bütün bu anlattıklarımızın arasındaki o gizli bağ nerede? İşte şimdi parçaları birleştirme zamanı. Aslında cevap çok basit. Her ikisi de aynı temel dürtüden doğdu. Aralarında tam on yedi bin yıl olmasına rağmen hem o mağara ressamı hem de bu modern romancı kendi çağlarının en radikal, en yeni araçlarıyla tamamen aynı şeyi yapmaya çalışıyordu. Gerçekliği daha önce hiç kimsenin başaramadığı kadar bütüncül ve dürüst bir şekilde yakalamak. Şu tabloya bakınca bağlantı aslında ne kadar net görülüyor, değil mi? Lascaux'un tuvali mağara duvarıydı, Joyce'un tuvali ise insan zihni. Lascaux'daki sanatçı dış dünyayı, yani hayvanları ve avı resmediyordu. Joyce ise iç dünyayı, yani düşüncelerini ve duyguları haritalandırıyordu. Lascaux'un getirdiği yenilik bükülmüş perspektifti, Joyce'un devrimi ise bilinç akışı. Yani araçlar farklı, tuvaller farklı ama hedef hep aynı. Gerçekliği olduğu gibi en saf haliyle yakalamak. Ama durun, bu iki başyapıtın ortak noktaları sadece amaçları ve teknikleriyle bitmiyor. Bıraktıkları miras da şaşırtıcı derecede birbirine benziyor. Şunu kabul edelim, ne Lascaux resimleri ne de Ulysses öyle kolayca anlaşılan, rahat tüketilen eserler değildi. İkisi de izleyicisinden, okuyucusundan bir çaba istiyor. Sizi alıştığınız görme ve okuma biçimlerinin dışına çıkmaya zorluyor. Biri, gerçekliği aynı anda farklı açılardan göstererek, diğeri ise bir zihnin bütün o kaotik yapısını filtresiz bir şekilde önünüze sererek sizi, evet, resmen zorluyordu. Ve işin en ironik tarafı ne biliyor musunuz? Her iki eser de zamanla bir şekilde erişilemez hale geldi ama tamamen zıt sebeplerle. Lascaux mağarası sanatı insanlardan korumak için kapatıldı. Ulysses romanı ise, tırnak içinde söylüyorum, insanları ahlaksız sanattan korumak için pek çok ülkede yasaklandı. Yani biri fiziksel duvarların, diğeri ahlaki duvarların arkasına hapsedildi. Sonuç olarak evet, binlerce yıl içinde tuvalimiz taştan kağıda, konumuz da dış dünyadan iç dünyaya evrildi ama işin özüne baktığımızda en temel, en insani dürtümüz hiç ama hiç değişmedi. Varoluşu anlamlandırma, yaşadığımız deneyimi bir şekilde yakalama ve bizden sonrakilere bir iz bırakma çabası.
Mağara duvarlarından kitap sayfalarına. Gördüğünüz gibi insanlığın kendini anlatma yolculuğu hiç durmadan devam ediyor. Peki bir sonraki adım ne olacak? Bu dijital çağda, sanal gerçeklik dünyasında ya da belki de şu an hayal bile edemediğimiz yepyeni bir platformda insan hikayesi için bir sonraki tuvaletimiz ne olacak? Geleceğin sanatçıları bizim gerçekliğimizi yakalamak için hangi devrimci yöntemleri bulacaklar? Sanırım bu hep birlikte yaşayıp göreceğimiz bir macera olacak.